Merhaba sevgili teraziler, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir açılımla karşınızdayız. İyi ki doğdunuz arkadaşlar, iyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Kanalımız kişiselgelişim ve farkındalık kanalıdır. Kendimizi iyileştirmek, dönüştürmek için e, bir e, bilgi e, aktardığımız kanal yoldaşlarım. Biz dönüşürsek her şey dönüşür. Frekans değerlerini anlamanız, sistemi yani Matrix'i e, okumanız için yardımcı olduğumuz bir kanal. Hani kendinize dönmeniz gerekiyor ve dönüşmemiz gerekiyor. Bunları artık biliyorsunuz. Yeni gelen arkadaşlarımız için tekrarlamış olduk. Açılımlar kollektif açılımlardır yoldaşlarım. Kendinize ait olanı almaya niyet ediniz lütfen dedikten sonra bakalım sevgili teraziler. Andan mesajlarda şu an bilmeniz gereken püf noktalarında neler var yoldaşlarım. Burası tamamlandı. Şimdi öncelikli olarak e, cefa çektiğiniz bir konuda ya da bir şeyler bekleniliyorsa eğer, e, cefa dediğimiz bu uzun süreler süren bir durum e, olabilir. Kişinin e, bu uzun süre içerisinde çıkamadığı döngü için der ki artık şifa geldi. Bakın bu o demektir. Şöyle daha net, ay, daha netleştireyim derken tripodu salladım arkadaşlar. Bakın tersten asılan adam ve artık dişi enerjiyle yardım enerjisi gel- gel- geliyor. Yani çok uzun süre zarfı içerisinde burada der ki terazilerin e, uzun süre içerisinde mücadele ettiği bir konu vardı. Ve bu konuyla ilgili gerçekten cefa çekiyordu. Hem maddi hem manevi durumunuza göre siz değerlendirin. Uzun süre önce uzun süren bir kısır döngüsü olabilir, alması gereken bir ders. Buradaki mesajı şudur. Uzun süren bir döngünün içerisinde artık yardım geliyor, geldi dedi. Yani bu gelmiş halidir arkadaşlar. Bu da kişinin kendi kalbi, kendi dişi enerjisine yönelerek kendi kendini iyileştirmeye başlamasıdır. Ve sen kendini iyileştirmeye başladığın sürece zaten sana Allah yaverleri her yerden yetişir. Çünkü Mevlam yetişir her zaman. Burada kendine kişinin cefa çektirdiği, özellikle bunun üst bilincinde der ki kıymetli terazi, e, bu cefayı çektin çünkü bir şeyler öğrenmen gerekiyordu ve bir şeyler konusunda bilinçlenmen gerekiyordu. Aslında senin üst bilincin seni bu yoldan götürdü. Lakin size şunu da hatırlatır, artık cefa çekerek öğrenmek durumunda değilsiniz arkadaşlar. Daha güzel bir şekilde öğrenebilirsiniz. Dönem bu dönem yani artık buraya geçiş yapabilirsin. Şimdiye kadar hep cefayla, acıyla öğrendin belki. Ama şu saatten sonra daha güzel bir şekilde öğrenebilirsin. Bunun için de diyor ki kendi dişi enerjin, yani kendi kalp enerjin, kendi kalp enerjin ruhuna daha çabuk bağlanır ve e, böylelikle kendi zihnini yani eril enerjini daha çabuk e, sıkıntılardan arındırarak güzel bir şekilde ilerlersin diyor. Anlatabildim mi?
Ama burada çok güzel bir döngü kapanıyor. Yani sen kendine cefa verdiğin, astığın bir durumda artık yardım gelmiş ve e, güven enerjisiyle minnak minnak düzelmeler, iyileşmeler, güven gel- e, gelişleri, e, bu hayatta o karmaların bitişleri, karmanın bitişi ekstra. E, biraz ağır olmuş, çabuk olmamış. E, bu kısımda da sizin aceleciliğinizi, sabırsızlığınızı eğitmiş bir e, durum var ve döngü tamamlandı diyor. Buraya doğru gidiyor. Anlatabildim mi? Dünya kişinin kendini tamamlamasıdır. Satürnyen bir enerjidir. Kendi karmasından öğrenip iyileşip gerçekten güzel bir şekilde kendini tamamlayarak daha güzel bir şekilde kendine hayat vermesiyle alakalıdır. Yön vermesiyle alakalıdır. Çok güzel geldi. Peki. Peki. Diğer mesajlarımıza bir bakalım. Yani süreç çok güzel bir süreç sizler için. Sevgi dolu erkek, insanlarda keşif. Bakın erkek çok enteresan. Aslan adama sevgi dolu erkek. Yani burada da dişisi, yani kalp enerjisi kendi eril enerjisine e, sevgi veriyor. Aynı şekilde çok güzel bir şekilde çıktı. Kendinizi sevmek kısmı. Oo, çok güzel geldi. Sevgili teraziler, enerjiler o kadar güzel geliyor ki muazzam bir dönüşüm içerisindesiniz arkadaşlar. Çoğunluk olarak da bu tamamlanmış gözükmekte. Evet, yapılması gereken şeyler çok açık ve net çıktı yoldaşlarım. Farkında olması, olmanız gereken şeyler. Ee, çok büyük bir mücadele sevgili terazi. Ee, hem aşkta hem maddiyatta, iki tarafta da çok büyük bir mücadele. Ata karmalarından geçiş geçilmiş artık. Yani öyle bir cefa çekilmiş ki artık kendi enerjinizi kendine vermeyi öğrenmeye başlamışsınız. Ve eğer yapamıyorsan da yap bunu diyor. Tamam mı? Yani yapman gereken şeyler olarak geliyor. Ben şu an bu durumda değil diyorsan, değilim diyorsan o tarafa doğru yönlenmen lazım. Ama çoğunluk olarak başarmış olduğunuz gözükmekte. E, bu alana geçtiğiniz gözükmekte. Artık bu kısır döngü, bu karmanın büyük bir eşiğinden, yani o ata karması olur, kendi yaptıklarınız olur, işte kendinizin dışında etkilendiğiniz her olay olur. Bunlardan minnak minnak güvenilir ve sağlam şekilde arınmak ve kendini tamamlamak döneminde devam ediyor ve diyor kendi içindeki eril enerjine sevgi verdiğin zaman, yani zihnine, kendi zihnine, kalbinle, kendi kalbinle diyor. Sevgi verdiğin zaman bak o eril enerjin nasıl değişiyor, o zihnin nasıl değişiyor, nasıl güzelleşiyor, bunu keşfet diyor. Niyetinde keşfetmek olsun. Baktığın alan artık yargı, o, bu, sanrı, işte sorgu, eleştiri değil, endişe değil de diyor. Lütfen niyetinde keşfetmek. Bu nedir? Kendini keşfetmek olsun. Bilincini sevindirici başarıya getir diyor. Maddi manevi denge, yani eril dişil, Zıtlıkların dengesi içerisinde ki sen zaten dengeyi bulabilmek için özellikle deneyim e, yolunda ilerliyorsun. Çünkü terazisin. Kalbin ve zihninin bir yanda bir elin, bir yanda bir elinde kalp ve zihin ve ortada başarmış bir ruh enerjisine geçiş bilincini e, özellikle e, vermen gerekiyor. Bunu da yapma şeklin diyor ki lütfen kendi eril enerjini sev. Kendi zihnine sevgiyle yaklaş. Cefa çektirmeyi artık bırak diyor. Çünkü e, burada bir de bazı terazilerin babadan gelen karmalarda e, vicdan olayı var. E, şöyle bir dakika buraya bir tane daha alayım. Asla ölmeyen şey yansızlık. Evet. Burada kişinin zihin, bak çok açık ve net çıktı. Vicdanınız, zihniniz, bakın zihninizle yaptığınız vicdan ya da yargılar konusuyla alakalı asla ölmeyen şey yansızlık olarak geliyor kıymetli terazi. Burada diyor ki hayatlarınızda bir erkek ya da bir kadın enerjisi varsa fark etmez, karşı cins, özellikle atadan gelir zaten e, şeyi. Güvensizliğiniz olur, vicdan yaptığınız durumlarda bırakamadığınız olur, seni bağımlı kılan, <coughs> özgürlüğünü kısıtlayan şeylerin hepsinden yansız, yansız kalarak çok güzel bir şekilde arınabilirsin. Senden de istenen bu. Bir de şöyle bir durum var. Hmm, kendi o bebek enerjini, o masumiyet enerjini kendine vermen. Kendi dişi enerjinle, tekrar söylüyorum, kendi zihnini yargılamaman gerekiyor, izlemen gerekiyor dedi. Keşfetmen lazım, endişeyi bırak. Yani kafanın içindeki sorgularda ben niye böyleyim, ben niye şöyleyim, öyle yaptım, böyle yaptım mesela, hayır. Daha çok deneyim kısmına, tekamül kısmına adapte olmanız gerekiyor. Yani kendini izlemen gerekiyor. Her şeye rağmen kendini kabul edip sevgi frekansında, sevgi ve anlayış cümleleriyle kendini eğitmen gerekiyor diyor. Ki hayat da sana artık bu tarafı versin diyor. Çünkü sen kendini sevgi ve anlayışla eğitirsen ve kendine bu şekilde davranırsan hayatın o frekansına geçersin ve artık o şekilde davranış şekilleri görmeye başlarsın demekte. Ve e, bilincini diyor sevindirici başarıya getir, bol bol şükret dedi ve hayalinde kur. Yani hayalinde hem negatif hem pozitif şeyler var ama şükrettiğin şeylerin hayalini kur. Bol bol minnettar ol dedi. Bol bol şükür enerjisi sevindirici başarının getireceğini söylüyor arkadaşlar size. Bu bir kehanet değildir. Kur'an-ı Kerim'de açık açık yazar. Çok az şükrediyorsunuz. Oysa ki şükretseniz neler neler var. Hani gibisinden. Çok güzel geldi terazi burcu. Maşallah, subhanallah arkadaşlar. Endişeleri, korkuları bırakın. İlerlemeler, döngüler çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bol bol şükredin ve bol bol şükrettiğiniz hayaller kurun. Tamam mı?
Mevlana desin ki size evet savaş bitti. Savaşı bitirin artık arkadaşlar. Öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Kendi içindeki karanlık aydınlık yönler, eril dişil yönler, zıtlıkların e, hepsinin senden geldiğini fark et. Senin bir yansıman olduğunu fark et bu hayatta gelen şeylerin ve kendinle iyileş, kendine davranış şeklin lütfen çok sert değil, sevgi enerjisiyle olsun. Buna özen göster demek de burada ve savaşı artık bitir ve bütün bunlardan arın, başarı senin diyor. Ay ve gök gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım dedi. Çok güzel. Ay, ruhlu, ruh haliniz, dişi enerjiniz, güneş, e, eril enerjiniz. Ayı neden önce yazmış Mevlana? Bakın çok güzel bir mesaj var. Önce dişi enerjine bak, eril enerjini onunla eğit. Yani dişi enerjinin, ruhun, kalbini önce ortaya çıkar diyor. Ve vicdan konusunda çok sınandıysanız burada da diyor ki lütfen yalnız, yansız kal. Nötr enerjide kal ki bu kısımdan da kurtulabilesin diyor. Evet, açılımınız bu şekildeydi kıymetli terazi burcu. Arkadaşlarım Instagram takibi önemlidir. Ruha özel, ee, size şifa verebilecek çalışmalarla yaptığım tamamen orijinal tasarımlarımız e, paylaşıyorum şu anda. Anahtarlık olsun, işte küpeler, kolyeler, bir sürü şey. Yani kullanılabilir ürünler üzerinde tasarım yapıyorum size ait, size e, şifa vermesi niyetiyle. E, ve ekstra canlı yayınlarımızı da orada düzenliyoruz biliyorsunuz. O yüzden takip önemlidir. İlgileniyorsanız ekstra da ürünlerimize bakabilirsiniz. Ve e, birebir kendinize uyum sağlıyorsanız da benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Tekrar iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Hoşça kalın.